Bugün taraftarının da desteğini arkasına alan bir Boluspor vardı. Yani maçın zor olacağını biliyorduk maç öncesinde. Ki tam istediğimiz gibi baskıyla başladık. Golü de bulduk. Aslında golden sonra da bir iki tane pozisyonumuz vardı. Sonrasında hiç pozisyon yokken kendi kornere attığımız topun dönüşünde maalesef golü yedik. Tabii oyunun büyük bir bölümünde aslında yani çok böyle keyif veren bir futbol ortaya çıkmadı. Bunda tabii biraz bence zeminin de payı vardı. Hiçbir şekilde mazeret olarak sunmuyorum. İkinci yarıda işte bölüm bölüm Boluspor iyi oynadı. Arada biz topu aldık, topa hakim olmaya çalıştık. Fakat herhalde net pozisyon olmadan ikinci yarıyı da öylece tamamladık. Maç maalesef istemediğimiz bir şekilde bitti. Tabii bu tür deplasmanların zor olduğunu işte yıllardır Boluspor deplasmanlarını takip eden sizler daha iyi biliyorsunuz. Sonuçta 2 puan kaybına maalesef tabii ki üzülüyoruz. Ama bu ligde bu puan kayıpları işte zirveyi zorlayan takımların hepsi yaşıyorlar. Dileğimiz tabii bundan sonra yaşamamak. Yani iyi bir maç olduğunu söyleyemem. Artık tabii yapmamız gereken bir iş, o da hem yeni transferlerimizin adaptasyonunu bir an evvel tamamlayıp daha iyi bir takım görüntüsüne ulaşabilmek. Maalesef tabii biz sezon başında da bu sıkıntıyı yaşadık. Devre arası takviyelerinde de işte özellikle ihtiyacımız olan hem orta sahayı ki son biliyorsunuz bir tanke krizi yaşadık maalesef. Orada da işte son dakikada hani mevcutların, o andaki oyuncuların içinden iyisini almaya çalıştık. Tabii bu durum bizi olumsuz etkilemeyecektir inşallah. Ki işte bu maçta normalde işte şeyle oynarken, tankeyle oynarken Ramil'i tam istediği mevkide kullanamadık. Sonrasında Chris'i dahil ettik. Fakat